Hepinize merhabalar dostlarım. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ta dereceli kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ormanda Jarvan oynayacağız. <laughs> Sin çarpla girmiş abi. Unuttu büyük ihtimal. <laughs>
Sihirdar Vadisi'ne hoş.
Öyle artistlik yaparsan alırlar paçanı uçağa. Daim adam. Adam ölmedi ya lan. Holy shit, ben öleceğim. Vallahi biz öleceğiz. Ölsün birisi.
Takımından biri katledildi.
Demasya şimdi
Bir rakip katledildi.
Tamam, artık bırakma zamanı. Singe. Singe. Güzel. Kilo aldı, çıkar oradan. Bunu çarpı atmak zorundayım. Tek başıma almaya çalıştım çünkü.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Oo, karşı takımda solda eş varmış. Bunu daha yeni fark ediyorum ben. Ben Kata'ya oynayacağım bu oyunda. Ee, bir önceki videoda görmüşsünüzdür zaten. Karşımızda Vlad olarak oynuyordu o. Bence gayet iyi oynamıştı. Ee, Kata'da da eğer bu şekilde güzel oynuyorsa e, ona odaklanıp oynamayı hak, edi- hak ediyordur. E atmam daha mantıklı olabilirdi Q yerine. Oğlum kesemeyeceğiz mi lan yoksa bunu? Hadi tamamdır. Biraz kötü başladık oyuna. Güzel. Vayne kill'i e, eşitledi. Kill farkını.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
E, direkt Gromp'a doğru yürüyeceğim. Oradan da eşe bir şeyler deneyebilirim. Üst koridor eşi yeni görüyorum bu arada. Tristan'ı falan görmüştüm daha önceden ama.
Bugün ölmek için güzel.
Oo güzel, keser mi Yasuo'yu ama hortumu var. Mantıklı kaçması.
Hayır ölme. Burayı böyle bırakacağım. Ee, burası çünkü burada donacak. Singed geldiğinde oradaki farmları alabilecek bu sayede.
İnançlıları koru.
Aşağıya vardı attı Yasuo, güzel. Biz buradan bir baskın yaparız. Bir E atarsa oraya eğer. Hayır, adamı benden çok uzaklaştırdın ama. Lan oğlum ne kaçtın, gel buraya. Çok güzel. V P yazalım.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şimdi ve ebedi.
Singed yapma. Aha, ben bunu keserim mi? Vallahi keserim ben bunu tutuyorsa.
Babam için, kral için.
Şuradan geçerim arkasından. Çok güzel. Ee, tamam güzel. İyi oynadık burayı. Ee, topa gideceğim tekrar. Ashe'i rahat bırakmak istemiyorum. Şunları alalım.
İrademe karşı koymaya kim cüret eder?
Ee, şuradan şöyle dolanıp gideceğim Ashe'e.
Yanımda durun kardeşlerim.
Hatta direkt ona gideceğim. Buradan bir şey kesmeye çalışmayacağım hiç. Biraz Gragas zaten bot tarafında, gördük onu. Buradan Yasuo'ya bir şey denemeyeceğim.
Ölmeden bize rahat yok.
Aa, kesti mi lan? Vallahi kesti, helal olsun. Burada kırmızı var mıdır? Yok. Tamam. Şunu çalalım hemen.
Ashe buradan geçerken bir daha keseriz.
Bana daha da kuvvet ver.
Geliyor büyük ihtimal Ashe buraya. Hı. Lan ne yaptın? Nereye yaptın adamı ya? Ya. Senin yapacağın işi ya. Neden atıyorsun adamı? Abi yaptığı harekete bak. Niye atıyorsun adamı ya? Yasuo'ya gideceğim kırmızımı alıp.
Kötülere insaf yok.
Güzel, Yasuo'nun flash'ını aldık. Lan hayır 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 hayır. Oradan uzak dur abi. Orada durma işte, ölürsün. Gidip mavimi alacağım. Şu an base atmak için erken. Ardından gidip eşi keseceğim. Mavimi çalmış. Kim çalmış? Ne salacağım ya? Sal diyor bir de.
Karşı koymaya kim cüret?
Güzel. Yasuo büyük ihtimal e, ya bana geliyor ya da bota gidiyor. Bana gelirse zaten E Q kombomla kaçarım. Şöyle yavaşlatalım biraz. Yani dümdüz kaçıp e, Q'sunu yiyecek halim de yok. Güzel. Eşeğini attı. Işınlanını da attı. Şimdi karşıda çok fazla M R var. O yüzden M R botu alacağım. Evet, güzel oynuyor Kata. Yani dediğim gibi Kata bir önceki videoda görmüşsünüzdür zaten. Vlad da güzel oynuyordu. Kata'yı da güzel oynuyor. Tekrar bir ona gideceğim ben.
Bana daha büyük rehber.
Çok güzel. Çok temiz çıkardık. Bırakma ejderi abi. Çok güzel. Yakalarsan onu birisi süper olur. Tamamdır. Şurada bir base atacağım hemen. Tekrar eşe gideceğim. Eşi yanlış bırakmak istemiyorum. Şunu alalım.
İnançlıları koru.
Direkt gideceğim zaten. Kata şu anda çok rahat e, Yasuo'yu kesebilecek durumda. Oğlum benim konuştuğum insanlar <laughs> nazar mı değiyor? Ne oluyorsa bu ne böyle ya? Bir önceki videoda da aynı aynısıydı. <laughs> Geliyorum geliyorum.
Kötülere insaf yok.
Dayanaz.
Aman verme.
İttir abi.
Demasya.
Durdurulamıyor.
Güzel ilk kule bu. Alırız biz bunu.
Babam için, kral için.
Oh shit. Adam direkt ulti attı. Gelirse ultim var. Keseriz onu. Gelmezse de base'i tamamlarım. Tamamdır.
Kule barikatları düşmek üzere.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Güzel, şu oyun, şu anda oyun güzel gidiyor. Şöyle bir şey verelim. Senin o tarafa doğru gidiyor. Ben gidip eşi bir daha keseceğim. Eşi olabildiğince tilt etmek istiyorum.
Ölmeden bize rahat yok.
Vur lan, vur lan, vur lan. Adam olduğu yerden kesti lan bizi. Ee, sürekli şunu yapmaları hiç hoşuma gitmiyor. Flash attığı için benim ultimin hasarını yemedi.
Katledildi.
Artı şu can yenilemesi var.
Yerle bir oldu.
Ee, ve mavi verdik. Eşe kötü oldu. Abi şuraya görün bak, şuraya gidin. Vayne. Onun ormanı boş ver. Benim kırmızımı zaten sen niye aldın ki? Daha erken amına. on beşinci dakika yani. Benim kasılmamı engelliyorsun şu anda benim şeyim olarak. Şunu alın. Burada bir yerde birisi var.
Takımın bir kuleyi
Bugün ölmek için güzel.
Gel gel, nereye kaçtın gel. Aha, adam hiç bekletmiyor. <laughs> Flash attı bir de.
Ultimi bilerek kapatamadım adamlar kaçamasın diye ama bizim kata çok hızlı öldü. Ashe çok iyi oynuyor. Ashe düşündüğümden çok daha iyi oynuyor. dokuz kilo oldu adamın. Vayne'in artık bizde gezmesi gerekiyor yani. Kırmızımı aldıysan şuraya da geleceksin yani. Oraya kadar bitirmenin anlamı yok. Adamlar burada bak.
Kulen yerle bir oldu.
Bir çivili zırh, zırh Ashe'e iyi gider. Almak gerekiyor yani.
Kötülere insaf yok.
Kendini
Seninle buradan bir şey denerse diye ona baktım ben. Buralarda bir yerdedir ama büyük ihtimal. Alev ejderi geliyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Babam için, kral için.
Geliyorum oraya, yakalayın Gragas abi. Lan yanlış tarafa. Aha çok güzel. Çok güzel. Minyon yok ya. Minyon olsa almıştık o kuleyi.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Ee, pardon telefonum çalıyor. Efendim. Oğlum şeye söylesene. E, bırak gitsin, eve bıraksın arabayı, siz beraber. Sen arabada yok mu zaten sende? Oğlum, benim burada bisiklet var ya. Arabayı eve bıraksın. Ne? Ha tamam. Tamam oğlum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam şu an, şu an oyundayım. Oyun bitsin ineceğim. Tamam hadi.
Ölmeden bize rahat.
Lan git. Güzel açtık burayı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ah be, bir yakalasaydı var ya. Buradan çıkmamız lazım artık. Ashe çok kastı çünkü. Lan.
Ultimi kapatamadım. Güzel. Ee, şeyin Vayne'in kafasına göre orada geri dönmemesi gerekiyordu. Yani ben burada zaten onu bekliyorum. Şuraya kadar gelseler E Q ulti yapıp bayağı bir canlarını alacağım zaten. Çok erken şey yaptı. Ee, sabırsız davrandı biraz. Şimdi item e, şey alacağız. Şunu alacağım. E, Thornmail alacağım.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Yanlış yere yürüyorum ya. Kaçar mı? Kaçtı vallahi. Yok. Seninle kovalayacak onu. Ama nasıl yakalandı?
İnançlıları koru.
Çok güzel. Yasuo. Güzel. Buradan bir gidip e, inhibitörü açabiliriz. Şöyle gideceğim ben bu taraftan.
Kötülere insaf yok.
Alırım bir daha.
Demasya, şimdi ve ebedi.
Ben burada bekleyeceğim. Onları üç kişi sansınlar orada. Oo, baron aldılar. Farm yapamıyorum ya. Bizimkiler sürekli bir savaş içindeler yani.
Kral için.
Vayne? Vayne? Vayne niye A F K? Çok güzel. Biz gidip Yasuo'yu keselim. Buradan kaçmaya çalışacağım. Aa! <laughs> Vayne sinirlendi.
Güzel, burayı da kazandık. Ejderi alın, ejderi alın. Ama hasarları yok ya. Neyse, Vayne gidiyor. Ha, güzel sur verdiler. Ee, hemen bir hasar tablosuna bakıp bu videoyu bitirelim. Ee, kime vereceğim ben? Kata'ya vereceğim. Gelişmiş detaylar, grafikler. En çok hasarı Vayne vermiş. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, durun bir saniye, size gelmedi sanırım hasar tablosu. Hasar tablosu da böyleydi dostlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.